Merhaba, e, merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının son günlerine geldik. Hep beraber e, bir arada iki bin yirmi üç yılını e, kutlamak için toplandık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi üç yılında herkesten sağlık, mutluluk ve huzurlu bir yıl diliyorum. E, her şeyin çok güzel olacağı bir yıl olacağını düşünüyorum. İnşallah e, bu sıkıntılardan, iki bin iki yılında çektiğimiz sıkıntılardan iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısında inşallah daha güzel günler göreceğiz. Daha da kurtulmuş olarak ülkemiz refaha ulaşacak.
Mesaj verme Efe.
Ee, ben de <laughs> ben de bu yüzden arkadaşların e, yeni yılını kutluyorum.
Siyasi mesaj oldu.
İnşallah iki bin yirmi üç yılında da hep beraber olmayı diliyorum. Ee, burada sözleşmeli memur arkadaşlarımız kadroya geçti iki bin yirmi iki yılında. İnşallah iki bin yirmi üç yılında da benim dileğim muhtemelen ocağın
Şimdi elini almış o.
Ya ben hemen reklamınıza söyledi ya.
sonu Şubat ayı gibi belediye işçilerinin de kadroya geçirilmesidir. İnşallah bu da gerçekleşecek. Ee, ve arada fark kalmayacak. Şirketçiyle kadroda olacak. Sözleşmeli memurlar da kadroda memur olacak. O şekilde çalışmaya da devam edeceğiz.
Cem'in E Y T'si için de bir dilekte bulundum.
Tabii E Y T'yle mücadele ettik. E Y T'li arkadaşlarımız emekli olacak, arkadaşlarımız olabilir. Buradan da belirtiyorum, isteğe bağlı olacak kamu kurumlarında emeklilik. İsteyen emekli olabilecek, isteyen de çalışmaya devam edecek. Herkesin de e, yeni yılını en içten dileklerini tekrardan kutluyorum. iki bin yirmi üç yılı hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Hadi pastayı keselim.